Arkadaşlar videomuza hoş geldiniz. Bugün size denge ünitesini anlatacağız. 11'leri de unutmayalım istedik. Bakalım neler var denge ünitesinde, nelerle karşılaşacağız görmüş olalım. Kimyasal tepkimelerde denge. Kapalı bir sistemde sabit sıcaklıkta makrobik olayların durduğu, mikrobik olayların devam ettiği dinamik hale denir. Makrobik olay dediğimiz şey gözle görünen olay, mikrobik olay dediğimiz şey gözle görünmeyen olaydır. Burada çıkacak bir soru tarzı var şu başlıkla ilgili. Ondan bahsedelim. Mesela size diyecek ki aşağıdakilerden hangisi denge tepkimesi için yanlıştır? Sonra bla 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 şıklara koyduktan sonra şöyle bir ifadeyle karşılaşacaksınız. Diyecek ki size denge durağan bir haldir. Denge durağan bir hal değildir arkadaşlar. Dengede ne kadar ürün oluşuyorsa o kadar da giren oluşmak zorundadır. Bazı güzel notlarımız var bununla ilgili. Mesela denge çift yönlü okla gösterilir. Bundan önce gördüğünüz bütün tepkimeler tek yönlü okla gösteriliyordu. Bu çift yönlü okla gösterecek. Bunun nedenini birazdan anlatacağım. Denge anında her maddeden bulunmak zorundadır. Eğer ki herhangi bir madde bitmiş ise o tepkime denge tepkimesi olamaz. Maddenin denge derişimleri her zaman sabittir. Eşit olmayabilir ama sabit olmak zorundadır. Denge ifadesini nasıl yazıyoruz? Bir tepkime alalım. A, A, B, B, C, C, D, D şeklinde maddenin gaz, aqua, katı ve sıvısını içeren bir girenler. X, X, Y, Y şeklinde gaz ve aqua olan ürünlerimiz olsun. Arkadaşlar bir kere katı ve sıvıların derişimleri olmayacağı için katı ve sıvılar denge ifadesinde yer almayacaktır. Direkt üstlerini çiziyoruz. Gazlar ve aqualarla çalışabiliriz. Şimdi biz dedik ki ne kadar ürün oluşuyorsa o kadar da giren oluşacak. Yani o zaman ürünlerin oluşumuyla girenlerin oluşum hızları birbirine eşit olmak zorunda. Biz ileri yönlü bir hız yazarsak tepkime hızı ileri eşittir Ki çarpı A'nın derişimi üzeri A, B'nin derişimi üzeri B. Geri yönlü hız yazarsak Kg çarpı X'in derişimi üzeri X, Y'nin derişimi üzeri Y şeklinde yazmamız mümkündür. Biz dedik ki tepkime hızı ileri, tepkime hızı geriye eşit olacak. O zaman Ki A üzeri A, B üzeri B eşittir Kg X üzeri X, Y üzeri Y şeklindedir. K'ları bir tarafa, derişimleri bir tarafa toplarsanız Ki bölü Kg'yi X'in derişimi üzeri X, Y'nin derişimi üzeri Y, A'nın derişimi üzeri A, B'nin derişimi üzeri B şeklinde bulabilirsiniz. Yani ürünlerin derişimini girenlerin derişimine böldüğünüz zaman siz KC'yi ya da KD'yi bulmuş olursunuz. KC nedir? KD nedir? KC konsantrasyonlar cinsinden denge sabiti, KD ise derişimler cinsinden denge sabitidir. Derişim demek konsantrasyon demek. O yüzden bunlar birbirine eşittir. Aynı yapıyı simgeler. Eski kitaplarda KD şeklinde, yeni kitaplarda ise KC şeklinde bunu bulmanız mümkündür. <clears throat> Devam edelim. Peki dedik ki hani denge tepkimesi çift yönlü okla gösteriliyor. Nasıl denge tepkimesi oluştururuz? Arkadaşlar iki kuralınız var. Maksimum düzensizlik yönü ile minimum enerji yönü birbirine zıt ise denge tepkimesi, birbiriyle aynı yönlü ise sizin için tek yönlü tepkime olarak ifade edilecektir. Minimum enerji nedir? Önce ondan bahsedelim. Arkadaşlar bir tepkime verdik size. X artı Y'den Z artı ısı oluşsun. Arkadaşlar 50 kilojüllük bir ısı çıktığında Z'ye 10 kilojül dedim ben. X, Y'nin toplamı 60 kilojül oluyor. O yüzden biz ısıyı görmezden gelirsek 60'tan 10'a gittiğimiz yön, yani minimum enerji yönü ısının olduğu yöndür. Pratikte biz ısı ne taraftaysa enerji de o tarafta diyebiliriz. Endotermik tepkimelerde ısı girende olacağı için giren yönünde, egzotermik tepkimelerde ısı üründe olacağı için ürün yönünde olacaktır diyoruz. Peki maksimum düzensizlik ne? Maddenin en düzenli hali katı iken en düzensiz hali gazdır. O yüzden katıdan gaza doğru gidildikçe maksimum düzensizlik artar. Arkadaşlar bütün maddeleriniz gaz ise, hepsi gaz ise gazın çok olduğu yönde, yani gaz katsayısının fazla olduğu yönde sizin düzensizliğiniz de artacaktır. Hadi bunu bir örnekleyelim. Bakalım örneğimizde nasıl bir şey gelecek karşımıza. Arkadaşlar bakın aşağıda verilen tepkimelerden kaç tanesi denge tepkimesi oluşturabilir? Biz burada iki şeye bakacağız. Maksimum düzensizlik ve minimum enerji. Hepsi için yazdım. Bunlar birbirine zıt gelirse eğer, denge tepkimesi, bunlar birbiriyle aynı yönde gelirse eğer tek yönlü tepkime olarak karşımıza çıkacak. İlk tepkimemize bakalım. Isı ne tarafta? Girenler tarafında. Isı ne taraftaysa benim enerjim de o tarafta. Enerjimin yönünü verdim ısıya doğru. Düzensizliğim katıdan gaza gittikçe artıyordu. Üründe gaz var, girende yok. Bakın oklar birbirine zıt geldi. Bu tepkime denge tepkimesi oluşturabilir diyoruz. İkinci tepkimemizi incelediğimiz zaman ısımız üründe. Ürün yönüne enerjiyi çizdik. Giren yön, bakalım katsayımız ne tarafta? Hepsi gaz. Maddelerin hepsi gaz. Bu yüzden katsayının çok olduğu yön benim için önemli. Girenlerde katsayı 1, 5 daha 6. Ürünlerde katsayı 3, 4 daha 7. Ürünlerde daha çok olduğu için ürün yönüne de okumuzu çizdik. Oklar aynı yönü gösterdiği için bu tepkime denge tepkimesi oluşturamaz diyoruz. Bir sonraki tepkimemizde delta H büyük 0 denmiş. Delta H büyük 0 demek benim için endotermik. O zaman ısı giren tarafında. Enerjimi girene doğru verdim.
Bütün maddeler gaz. Katsayıya bakıyorum. 7 katsayıdan 2 katsayıya. Katsayı girenler yönünde fazla. Girenlere doğru okumu çizdim. İki ok birbiriyle aynı olduğu için bu tepkimede denge tepkimesi oluşturamaz diyoruz. Arkadaşlar son tepkimemize geldik. Delta H küçük 0. Yani egzotermik bir tepkimemiz var. Isı üründe, enerjim ürüne doğru, düzensizliğim gaz yönünde girene doğru ve oklar zıt geldiği için tepkimemiz denge tepkimesi oluşturabilecek. İki tane denge tepkimemiz varmış. 1 ve 4. Arkadaşlar biz bunları kendi içinde sınıflandırabiliyoruz. Nasıl sınıflandırabiliyoruz? Olayına göre. Eğer ki olayın kimyasal bir olaysa gördüğünüz gibi kimyasal denge. Eğer ki olayınız bir hal değişimi ise fiziksel bir olaysa fiziksel denge olarak adlandıracağız diyoruz olayımızı.